Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir çekilişle beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, benim eski hesabım daha fazla abonesi olduğu için ben de geriden abonelerimi toplamak için bir çekilişle karşınızdayım arkadaşlar. Bu çekiliş arkadaşlar Hello Kitty köpeği. Şöyle göstereyim yandan da. Evet arkadaşlar, bu Hello Kitty köpeği. Yeni gelen pet potlardan çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çok boş yapmadan şartlara geçelim arkadaşlar. Birincisi kanala abone olmak. İkincisi bu videoyu beğenmek. Üçüncüsü yorumlara isminizi kodunuzu yazmak. Dördüncüsü arkadaşlar, yönümü göstereyim. KZ Ensar 84 66 99 adlı oyuncunun yönü profilini takip etmek. Bu arada yarışmaya katıldım. Onun için böyle bir fotoğraf çektim. Neyse arkadaşlar. Kazanan kişiye bir adet Hello Kitty köpeği vereceğim. Eğer arkadaşlar dur ne oldu ha. Eğer arkadaşlar istediğim aboneye hemen bir şekilde ulaşabilirsek hemen göstereyim. Nerede? İki ayaklı kızıl panda çekilişi yapacağım. Şu anda gözükmüyor. Bir dakika. Heh. Eğer arkadaşlar kısa bir sürede istediğim aboneye ulaşabilirsek ondan hemen sonra kızıl panda çekilişi yapacağım arkadaşlar. Onda katılabilirsiniz ama bu videoda değil. Bu videoya dahil değil kızıl panda çekilişi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şeylerimi ben ayarlayamıyorum. Kapak fotoğraflarımı şu anda ayarlayamıyorum. Ayarlamayı biliyorum ama arkadaşlar şu anda benden izin istediği için ben de o izni tamamlayamadım arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle belki bu videonun kapağı olur, belki de olmaz. O şu anda tam belli değil. Neyse arkadaşlar, şimdi bu çekilişin abonesini açıklıyorum arkadaşlar. Şu anda bayağı düşük abonedeyiz arkadaşlar. O yüzden tam tamına 50 abonede açıklanacak. Yok be, 50 çok fazla oldu. Bir dakika, çüş. 30 abonede arkadaşlar bu petin çekilişinin şeyi açıklanacak. 30 abonede. <clears throat> Ay, havada kalıyor. Ve arkadaşlar gerçekten çok değerli. Ticket falan çıksaydı eğer bana Ticket'ininkini yapardım. Ama arkadaşlar şu anda galiba aralarından en sevilenleri bu Hello Kitty köpeği. Katılmanızı tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın. Herkese bol şans dilerim.